Değil mi? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum siz neredesiniz ya? Ben niye bug'a girdim? Allahu Ekber. Apo o şeyden kaynaklı ya. Ee, nedir onun adı? Heh, tamam yolumu buldum. Monitörün çözünürlüğü iki K ya. Tamam. Geç çözüldü şu an. Neredesiniz abi siz? Gençler.
Mekanı geziyorum.
Ben birinin yanındayım ama kim bu bilmiyorum.
Abi biz fareden nasıl kurtulacağız? Ben onu çözemedim ya.
Ben de ona bakmaya çalışıyorum.
Ömer çöz bu işi. Vıcık vıcık geldim yanınıza vıcık.
Ha. Ya ağaçlarda falan bir bebek neyin bir şey var mı ya etrafta?
Var. Bir göstereyim.
Nerede?
Gel abi.
Hangisi sensin?
Bak zıplayan.
Abi ikisi de zıplıyor. Bir dakika bir şey geliyor. Kim o? Şu zıplayan mı?
He.
Neredesiniz? Nerede? Ha, Aygün'ü buldum. Vıcık vıcık gidiyoruz.
Burada köpekler var.
Aygün, kö Aha köpekler bizi yemez.
Köpeklerin arasına girebiliyoruz mu acaba? Şuradan bak direkten. <laughs>
Aha.
Nerede bebek?
Yok.
Burada bir yerde olması lazım ya. Bakayım onu.
Alo, sesim geliyor mu?
Evet.
Evet.
Bak dinleyin beni. Şimdi bak önemli araçlar. Ee, kırpma makası gül buluyoruz. Tamam mı?
Farelikten nasıl kurtuluyoruz?
Evet.
Burada kırp, kırpmamak.
Şimdi okuyorum bak. Gül şey e, canavarı yatıştırıyor bu arada. Cadı nasıl etki- etkisiz hale getiriliyor diyor.
Tamam okey.
E, yavru köpek kuyruğu, cadı saçı ve dal bebek. Dal bebek bod- bodrumda birleştirilip dikene sap saplatılarak.
Burası bizim başladığımız yer.
Bak yavru köpek kuyruğu, cadı saçı ve dal bebek. Bunları alıyoruz, bodruma götürüyoruz. Bodrumda birleştiriyoruz, birleştiriyoruz. Dikene saplatılarak.
Bir daha söyler misin?
Bak kanka yine yavru köpek kuyruğu, cadı saçı ve dal bebek bodrumda birleştirilip dikene saplatılarak diyor. E, cadı nasıl etkisiz hale getirilir?
Abi biz fa...
Cadı nasıl yatışıyor? Cadı nasıl yatışıyor? E, elindeki gülü alarak. E, gül vererek cadı bize saldırmıyor, yatış, yatışıyor.
Ananı avradını ne oluyor lan?
Kapı, kapı anahtarı kimde var?
Bak nasıl yeniden doğulur? Bak nasıl yeniden doğulur?
Ha söyle.
Arıtma gölünde. Bak arıtma gölünde. Arıtma gölü.
Tamam Ömer.
Arıtma gölü neredeymiş?
Yukarıda anahtar var mı sende? Görünüyor mu?
Bende var. Kapı anahtarı var.
Gelsene buraya.
Aygün sen göl falan gördün mü gülüm?
Köpeklere gel.
Abi dur. Şimdi onu boş ver kanka.
Gölü gördüm.
Bize göl lazım.
Buradayım ben. Gölün oradayım.
Göl lazım bize.
Tam, tam köpek şeyi lazım dedin ya. Köpeklerin oraya gel.
Hı hı.
Anahtarı alalım buradan beraber geçelim.
Ha. Burası mı acaba? Yok burası değildir herhalde ya.
Geliyorum. Eğer sen bulursan kanka geleceğim.
Ben bebekleri buldum bu arada.
Köpeklerin oradayım Ömer.
Abi sen nasıl doğdun Aygün?
Abi bekle.
Ha?
Bakayım.
Bulmadım ki ben. Bebekleri buldum.
Bakayım.
Gel gel benim. Benim benim gel.
Geldim.
Aç şurayı. Aç şurayı.
Köpekleri mi açıyorsunuz?
Abi ben oyuna başladığımız yerdeyim ya.
Oğlum bu nasıl köpek, tövbe tövbe. Bu nasıl köpek ya?
Kara köpek. <laughs> Karabaş.
Aha.
Aldım ben Ömer.
Ben aldım.
Şimdi nereye gidiyoruz? Oğlum kapıyı kapatsaydın hepsi kaçmasaydı.
Şimdi harita, haritayı bir tanıyalım abi.
Tamam.
Allahu Ekber, o ne lan?
Kaçıyor lan bunlar.
Nereye gidiyoruz Ömer?
Oğlum bütün köpekler buraya geldi.
Bak şimdi Nuri. Önemli araçlar makarot evet. Onu geç. Cadı nasıl geldi?
Ben köpeklerle takılıyorum.
E, bak Nuri yavru köpek.
Yara sizi.
Bak Nuri. Yavru köpek kuyruğu var. Cadı sa- saçı var ve dal bebek diyor. Dal bebek Bodrum'da birleştirilip dikene saplatılacak diyor.
Köpekler eve geldi.
Dal bebeğe götüreyim sizi abi, gelin. Beni takip edin.
Abi gel gel, Nuri gel benimle. Gel benimle de kanka.
Nerede? Bir dakika bir dakika. Aygün neredesin?
Ben buradayım abi.
Tamam dal bebeğe götür bizi.
Buradan gel abi, buradan götüreyim.
Abi siz boş ne? Aygün. Aygün Aygün.
Heh.
Abi siz şeyi bulsanıza. Arıtma gölünü bulsanıza.
Burada abi işte şöyle.
Tamam.
Yok göl göl göl.
Nerede?
Gölü de biliyorum abi. O da şey.
Abi göle gir bak göle giriyorsun canlanıyorsun tekrar galiba.
Binanın girişindeyim ben.
Ah.
Neredesiniz?
Lan ne kadar komik ya. Biz valla bahçedeyiz işte.
Ha geldim, tam
Bak buradan
Ha seni gördük.
yanınızdayım.
buradan gelin abi. Gel buradan.
Nereden?
Abi kayboldunuz kim? Neredesiniz?
Bak abi buradayım abi. Buradayım abi.
Aygün feneri aç.
Tamam gel.
Fener yok kanka bunda.
Var ya. Açık şu an herhalde.
Tamam Aygün ben öneyim. Aygün biraz yavaş ilerle. Ben senden yavaş.
Gel abi buradan gidiyoruz. Buradan bir sağa.
Kayboldun.
Buna buradayım abi.
Ben geldim, arkandayım Aygün. Umarım seni takip ediyorumdur.
Aygün kaybolmayın.
Bak abi burada bir şeyler yazıyor. Burası göl olması lazım yani. Buradan başka bir yer yok çünkü farklı mekan. Ne yazıyor burada?
Gir abi.
Girdim abi. Heh doğdum, tamam süper.
E, tamam. Tamam.
Okey tamam.
Tamam abi. Şimdi bebeklere götüreyim sizi.
Şimdi bak benle gelin. Benle gelin. Benle gelin.
Bebeklere.
Yok benle şu gülü al alamıyor musun?
Ay.
Size şimdi makas makas burada size.
Bakın. Bakın. Biriniz köpeklerin oraya gitsin. Aygün sen bize kal.
Enişte.
Abi sen.
Enişte. Al şunu bak. Şu köpekten kuyruk al. Kim var burada?
Hadi lan bu
Neredesiniz abi?
Gelin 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 gelin.
köpek.
Bak ben, ben, ben buyum.
Şu köpeği yakalayayım ben bir.
Alın abi köpekten kuyruk.
Ben bir tane gül alayım da abi.
Kaldırması çok zor diyor.
Abi şöyle öyle alamıyorsunuz. Makas lazım. Bizde makas var ya size de ondan lazım.
Bak gel burada makas var gel.
Ha.
Gel. Gel buraya. Al makası. Gül falan kopart.
Aldın mı?
Bir şey yap.
Nerede makas? Nerede makas?
Aldı aldı.
Aldım ben ya.
Enişte gel ben. Sen benimle gel. Sana da makas ayarlak.
Köpeğin götünü kestim ben.
Köpek kuyruğu da al enişte.
<laughs>
Köpek, köpek aldın mı?
Abi ben makas alamadım.
Aldım.
Gel.
Makas nerede?
Tamam, gel beni takip et enişte. Ben, ben, ben buyum.
Ha okey. Tamam. <laughs> Ben buyum.
Aygün.
Ha. Gül.
Biz seninle şu bebeğin oraya gidelim ya.
Gel abi beni takip et. Buraya, buradan mı? Gel.
Geliyorum baba. Geliyorum baba.
Arkandayım Nuri.
Tamam sendeyim.
Enişte sen benimle gel.
Geldim geldim Ömer.
Sendeyim. Nereye gidiyoruz?
Gel abi. Gölün o tarafta o.
Hmm, bak buradakinin Nuri aldı gel. Sen daha vardı ama nerede, nerede olduğunu tam hatırlamıyorum.
Köpeklerin orada var Ömer.
Kapıyı geçiyorsun.
Köpeklerin orada değil mi? Enişte gel.
Geldim geldim arkandayım.
Kapıyı geçiyorum ben.
Bak.
Nuri E.
Soldan devam et ileri. Biraz önceki gibi bir araba olacak. Eski tip bir at, at arabası.
Hah buldum tamam okey. Hadi gidelim.
Şimdi enişte bir tane gül kes kendine.
Bak burada burada. Bebekler bak. Aldım ben. Bir tane bul oradan.
Nerede? Bir tane daha bul.
Orada var
Ha bak buldum.
Al gülü.
bak gez. Beni yer bunlar.
Aldım.
Bak bak orada gölge çıktı bak.
Şimdi bir tane köpek kuyruğu lazım sana.
Tamam. Aha buldum.
Bak bak.
O köpekler al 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 al.
Beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Tamam onu da aldım.
Gel. Şimdi bir anda mı?
Gülü neyle vereceğim?
Aldın mı?
Gülü neyle vereceğim?
Yok.
Aldın mı oraya?
Vallahi gel zaman E, R hepsi her şeye bas.
Bak bak. Gel abi gel.
<laughs>
Bak burada bak bak bak.
Hayır tamam gördüm.
Çabuk al.
Gel enişte. Gel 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 gel.
Geldim. Geldim.
Çabuk al çık oradan. Çabuk al çık oradan.
Abi bismillah.
Cin geliyor, cin geliyor.
Aygün
Abi siz neredesiniz?
Karı kovalıyor bizi.
kaçıyoruz.
Nereye gideceğiz biz Nuri gel.
Bilmiyorum ki nereye gideceğiz.
Ömer.
Enişte
Eve
Taşların oradayım ben.
sana.
eve gelin abi eve gelin eve gelin.
Arkandayım arkanda arkanda arkanda.
Enişte al bunu. Al bunu kıl, kıl al.
Biz her şeyi tamamladık şu an.
Aldım.
Her şeyi tamamladık şu an. Ne yapacağız şimdi?
Ne ne eksik?
Her şeyi tamam.
Ne buldunuz? Tamam ne, ne buldunuz ona göre biz, biz alak.
Gül var, bebek var.
Allah Allah.
Allahu Ekber.
Aygün geliyor Aygün geliyor kaç.
Kaç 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 kaç.
Ne var? Aa, aa ev anahtarı gerekli. Hı.
Nuri tam arkamda.
Lan benim anahtarım vardı ya.
Nuri.
Nefesini seçiyor.
Ben de var.
<laughs> Efendim Ömer.
Enişte. Bak Bodrum'a, Bodrum'a buradan giriliyor ama bize anahtar lazım. Şimdi anahtar arıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Beyler siz neredesiniz?
Bir anda Nuri.
Nuri.
Binada mı?
Evet evet evin içindeyiz.
Evet.
Abi
Anahtar ar
Nuri geliyor.
beraber girecektik.
anahtar arıyoruz.
Ev anahtarı gerekli diyor Nuri.
Aygün neredesin Aygün?
Tam arkamda, tam arkamda, tam arkamda şu an.
Abi çıktım yukarı.
Kovalıyor beni.
Tövbe bismillah. Ben bir yere geldim ama.
Kaç kaç Nuri buradan geliyor.
Abi yok ki arkanda.
Tamam abi bu onlarla uğraşsın. Ha?
Kanka gölge olarak görüyor, görmüyorsun.
Enişte biz bu arada şey bak anahtarı bulmamız lazım hemen.
Gel.
Evet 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 evet.
Aygün bundan içeri girmiş. Ya benim fenerim niye yanmıyor?
Sağ klik at baba.
Ömer anahtar. Allahu Ekber. Ömer anahtar yok Ömer.
Nuri arkanda, arkanda.
Girelim mi? Hop beni yakaladı.
Allah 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 Allah. Kaç kaç kaç.
Neyin gitti senin? Bebeğin mi gitti?
Gülüm gitti, gülüm gitti, gülüm gitti.
Hek gel keselim.
Abi anahtar bulmam lazım. Nerede bu anahtar ya?
Ömer bence anahtar alt katta.
Enişte sen bunu altına bak ben Yusuf'a bakayım hızlıca.
Ömer.
Bunlar hazır.
Ömer.
Gel girelim alt kata gel.
Gel kanka. Hadi gel. Bir, bir büyü çekelim şu karıya.
Nasıl ineceğiz?
Allahu Ekber köpek ağzına tüküreyim senin.
Alt kata nasıl iniyoruz beyler?
Alt kattasınız zaten abi şu an.
Kanka Bodrum'a inilmiyor. Bodrum'a anahtar lazım.
Bodrum için bir anahtar lazım.
Sıç ki o zaman.
Ev anahtarı var bende. Nerede Bodrum?
Ha gel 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 gel
Aa,
Gel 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 gel.
gel.
cadının, cadının saçlarını buldum. Nuri gel.
Söyle.
Tamam işte o, o da lazım.
Nuri gel. Cadı,
Bir dakika var bende.
Nu Nuri
Var bende.
cadının saçı var mı?
neredeydi lan?
Abi kim bu?
Allah bak yine geldi bela. Allah'ın belası bak.
Abi Bodrum'u gösterin bana, Bodrum'u.
Var mı lan? Kaç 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 kaç.
Arkanızda.
Allahu Ekber. Benim gülümü aldı.
Ba- bana Bodrum'u gösterin, Bodrum'u.
Koş koş koş. Gel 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 Nuri gel. Gel Nuri.
Neredesiniz oğlum?
Enişte daha demin kapı bulmuş ya, kapıya, kapıya gel.
Evet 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 geldim geldim. Harika. Çok iyi. Allahu Ekber bu ne lan?
Allah oğlum çok fazla burası.
Ay ananı avradını.
Allah beni yakaladı. Beni yakaladı, beni yakaladı, beni yakaladı, beni yakaladı, beni gülüm gitti, beni, beni yakaladı, beni yakaladı, beni yakaladı.
Öyle
Gül olan kim? Gül olan kim?
Attım ben. Büyüyü yaptım aga. Ne oldu?
Atıyorum baba ben de atacağım. Büyünün bitmesini bekle dedi.
Ben gidiyorum malzeme.
Ben üzere.
Sizde ne eksik var?
Daha fazla malzemeye ihtiyacım var diyor.
Ah be, bir de enişte bize bebek lazım. Gel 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 gel.
Geldim Ömer.
Buraya bir şey geçireceğiz. Bak kazığa bir şey geçirmek lazım.
Of.
Bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Ha.
Ben yaptım ya bunu. Büyülü daldan oyuncak bebeğin zaten var diyor.
Oğlum hala dokuz bu. sekiz, sekize düşmedi.
Birisinin arkasında siyah bir şey var.
Ben ben. İksir içtim.
Aa.
Ben ona oyuncak bebek mi vereceğim şimdi?
Aha. Ne halta yarıyorsa iksir içtim.
Kim bu? Kim bu? Bu kim?
Hangisi? Benim.
Gel.
Geldim.
Gel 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 gel.
Oğlum kapıyı niye kapatıyorsun?
Allah.
Allahu Ekber.
Oğlum bu bebek bana saldırıyor.
Bebek alınmıyor.
Al enişte şu bebeği al. Ama hızlıca gidiyoruz.
Neredesin? Neredesin oğlum?
Nerede bu cadı nerede? Ya beni bulsun.
Kapıyı kapattın gittin Ömer. Neredesin?
Tamam kendisi kapandı.
Tamam bu cadı nerede ya, beni bulsun.
Beni bulsun.
Hadi biz içeri ya.
Aa.
İçeri kilitledi.
Abi kapı açılmıyor.
Kapıyı açsana Nuri.
Kapı kilitlendi.
Kapıyı aç Nuri.
Dur dur.
Öleceğim ya.
Nerede? Hangi kapı?
Dış kapı, dış kapı, dış kapı.
Allah belanı versin senin.
<laughs>
O biri açalım. Gel açtım.
Neredesin oğlum? Dış kapı burada. Aynanın karşısında.
Burası işte dışarı. Tamam işte burada da aynı var.
Arka kapıyı açtın sen.
Arka kapıyı açtın aynen. Hah burayı açman lazım.
Gidiyorum ben tut yapmaya.
Ya beni yakalaması lazım. Nerede ya?
Abi bebek nerede? Bebek nerede?
Bebek burada abi.
Nerede?
Bak ben bir tane aldım şuradan. Bakın oralara ama uzun durma. Burada tokatlıyorlar adamı.
Abi bebek bulamadım ki yok ki orada.
Abi biraz dolaş bulursun.
Gel gel. Bu sen misin?
Ha dolaşınca gelecek.
O bir şey diyeceğim. Kim o? Kim o? Kim o?
Ben ben. Oğlum o ne ya?
Köpek alayım iki tane.
Köpek alacağım. Bir tane de cadının saçı lazım.
Allah Allah.
O da yukarıda.
Dur şunu alayım.
Abi şimdi bize ne lazım?
Ya bende bebek var, nasıl vereceğim?
Ağaç diplerinde bebek.
Bebeği kazığa geçir.
Oğlum Apo görmüyorum.
Nereden geçireceğim kaza?
O bodrum katında vardı ya bir şey sokun diyordu.
Oğlum ağaç diplerinde bebek nerede ya?
Ya or
Ağaç bir gençler bulacaksın.
Bakıyorum şu an. Ne oluyor lan?
Cadının dokuz tane cadı var, canı var burada.
Cadı size geliyor valla.
Ben
Gençler cadı size doğru geliyor. Abi ben niye göremiyorum bebek?
Abi ben kayboldum. Ses ne Allah'ım yardım. Allah senin belanı versin oğlum, bu ses ne ya?
Öyle yapmasaydın iyiydi.
Tamam, sekiz tane kaldı.
Şimdi yedi canı kalacak.
Tamam ben yaptım Nuri.
Ben geliyorum.
Abi ben niye göremiyorum?
It looks like you weakened the witch. Keep doing that.
Hah gördüm ya. Şimdi çıktı. Hah.
Şimdi Nuri no, ben de yaptım zehri.
Oyuncak aldım gençler. Oyuncak aldım. Tamam. Ben hazırım.
Ha.
Ne oluyor lan?
Büyü yaptım büyü.
Abi ormana doğru geç. Ağaçlarına bak. Gördüm gördüm Apo aldım. Oha!
Enişte aldım oyuncağı. Bu sen misin enişte?
Niye düştüm ben? Evet düştüm.
Allah senin belanı versin, kaç. Kaç abi kaç, arkama bakma.
Benim oyuncağım gitti.
Kaç. Kaç abi kaç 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 kaç.
Benim bebeğim gitti. Bebeğim. Niye bebeğim gitti?
Abi sen burada öyle durursan aldılar bebeğinden.
Aha geldim.
Kaç abi kaç.
<laughs> Bebeğin de var.
Buldum.
Bebeğin gider.
Kaçtım valla.
Abi yedi canı kaldı, yedi canı kaldı.
Gidiyorum.
Bebek taşıma L T T şirketi.
Aha.
İyi ya, bu çok gül varken saldırmıyor, güzel. Akıllı akıllı, bunu, bunu beğendim.
Ben bebek aldım götürüyorum. Kazaya geçirmeye.
Ay. Ağzını. Ne oluyor lan?
Lan bağırma oğlum, bağırma lan, bağırma lan.
Git git. Bir şey yok, git git.
Git git bir şey yok bir şey yok diyor lavuk.
Acaba seslen, seslen, seslendirmeyi kim yapıyor acaba?
Aha yaptım.
İyi değil mi?
Ne oluyor lan? Altı kaldı altı kaldı hadi. Aleykümselam Eyüp abi hoş geldin. Ay ana ağzına. Ne oldu lan?
Oğlum bağırma lan, bağırma lan, bağırma lan.
Bunu yedi mi lan o?
Benim gülüm gitmiş.
Evet. Benim elim gitti.
E, bebeğim gitti ya.
Tamam git. Git bir tane daha gül al.
Abi benim lambam da gitti.
Yakalarsa
Abi benim lambam da gitti, lambam.
Öper diyorsun.
kesinlikle.
Bebeğimi çaldı ya.
Aynen bebeğini gördüm ben yere düşerken.
Aa, oynatıyor bu yine bir şeyleri.
Allahu Ekber.
Allah seni manyak almasın.
Ağzına tüküreyim.
Oğlum bu çıldırdı ya. Bu
Hadi
Göreceğim, göreceğim, göreceğim.
çıldırdı ya.
Çok korkuyorum.
hadi hadi. Üçüncüyü de geçirdim ben.
Çok korkuyorum, göreceğim. Köpek gel buraya köpek. Heh, aldım. Tamam. Heh, gül de buldum.
Bu saç buldum. Saçlar da var ya.
Ben bunu izlemem, uyuyacağım tam da ya. Eyvah vallahi sen bilirsin abi. Ah. Ee, kuyruk var. Ha, bebeğim yok. Bir de saç lazım ha.
Saç yukarıda bulmuştum ben.
Ha, saç buldum ben.
Eyüp abi, Eyüp abi nereye kaçıyorsun Eyüp abi ya?
<laughs> Eyvah nereye kaçıyor ya? Tam da uyuyacaktım yazmış.
Abi ben bilmem. Ben korkuyorum, sen, sen de korkacaksın.
Vallahi sesler sesler işte ben ya.
Bu arada çok basit ya. Hızlı hızlı bitiyor.
Aha bebek buldum. Bebek buldum. Bebek buldum. Ha, alamadım. Al al al, koş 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 koş.
Abi bir şey diyeceğim.
Bir dakika bir dakika.
Yanlış anlamayın da siz ne yapıyorsunuz sabahtan beri?
Ağzına tükür.
Loot yapıyorum kanka ben.
Ben de loot yapıyorum.
Ne oluyor lan? Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum?
Önümden gölge gidiyor yemin ediyorum. Allahu Ekber.
Aa,
Ağzına tüküreyim.
Evet dört.
Aa dört oldu gençler.
Kime kaldı?
dört oldu dört oldu.
Ben de ben de tam tamamladım şimdi.
Allahu Ekber ağzına tüküreyim senin. Eşşoğlu eşek.
Ya beni niye kaldı ya?
Abi çok bağırıyor bu kadın ya bak.
Öldüm ya.
Bebe bebek yine gitti.
Neredeyim ben? Aa fare oldum ben yine ya. Tüh.
Halim oldun işte.
Evet ya.
E şimdi şeye git.
Göle git abi.
cadının
Göle göle.
Allah
kılı bitti bende ya.
Ben şimdi o gölü bulabilirsem iyi ama.
senin belanı vermeye.
Fare olan var mı?
Ev,
Beraber gidelim göle.
evi turlayacaksın abi. Evin etrafında o. Var ya,
Beyler cadının kılı mı ne varmış?
Abi içeride masa masa üstlerinde var.
Saçı mı? Tüyü mü?
bebek kalmamış ya. Ha burada var bir tane.
Eyvah abi <laughs> bu kadar değil ya. Biz oynarken yaşıyoruz onu. Evin solundan gittiydik sanki.
Heh, buldum.
Heh aynen tamam süper be suyu hatırladım. Çok güzel.
Aha, küçük gel gel küçük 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 küçük.
Hmm.
Gel lan buraya. Vallahi geldin. Helal olsun.
Oğlum yürü git ya fare olmuşum zaten ya.
Teşekkürler.
Hayırlı geceler Eyüp abi.
Nasıl? Bebeği niye kaza geçiremiyorum ya ben?
Gül al gül.
Kaç oldu gençler?
üç.
Kim bağırıyor ya?
Ben bir tane bebek sapladım.
Aa üç oldu harikasınız be. Bravo.
Şimdi iki olacak.
<chuckles>
Yalnız bu gölgelendirmeler de iyi ya. Odaya giriyorsun bir tane gölge falan var.
Aynen.
Çok var gölge ya.
Beyler bana makas lazım ya. Aha bebek buldum.
Eşi öl- öldüğün yerde olabilir.
Ben yakalandım ya.
Aynen o bodrum katına pusuya yatmışlar kanka.
Ben nerede öldüydüm lan?
Pusuya yatmışlar.
Ha.
<chuckles>
<laughs>
Kaç kişiler?
Ağzına tüküreyim.
Oğlum bu niye böyle bağır? Bak bağırma lan.
Ha,
Ne oluyor lan?
Allah seni kahretsin, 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 Allah seni
beni yakaladı ya.
<laughs>
kahretsin.
Bebek gitti ya. Götürüyor bebeği.
Ay.
Abi ben arkama bakma kaçıyorum bakıyorum.
Kanka merdivende bu arada.
Abi benim benim makasım ha burada be.
Suda.
Holy. Aldım.
Oğlum beni kovalıyor ya. Sapık ya bu.
Aa benim gülüm gitti.
<laughs> Abi gidip kapıdan gül almam lazım. Makas almam lazım. Aldım aldım aldım.
Ben gül bulamadım bu arada, gül yok.
Makas var.
Bana. Ya abi ne yapıyorsun ya? Senin dışarıda ne işin var ya? Köpek.
Ben sessiz olun lütfen, sessiz olun.
Fareye bak.
Ne yapacaksın? Ses mi kasacaksın Ömer?
<laughs>
Abi şu oda Allah'ın belası oda, oda nerede ya?
<laughs> Kapıdan girince hemen sol.
Bağırma lan, bağırma lan.
Hayır hayır hayır.
Kaçtı bebeğim yine ya.
Abi kapılar kilitleniyor kendi kendine.
Bu arada fareler de bayağı hızlıymış ha.
Varsa Cihat abimi alabilir. Gül gibi çocuk.
Aa yine kapı kilitlendi abi. Kaldık burada.
Ya Apo Allah cezanı vermesin.
Abi sen fare misin? Ben de fare oldum.
Ben suya gidiyorum.
Bir gidin bir suya girin gelin baba. Bir suya girin gelin.
Abi elini yüzünü bir su vurun.
Üstünüze bir su çarpın.
Ne anahtar kim? Anahtar nerede kanka? Sende miydi?
Aha bebek gördüm.
Sağ suyu.
Ananı avradın. Ağzına tüküreyim seni ya. Oğlum bu iyice çıldırdı lan. Sürekli yakalıyor. İki tane kalmış.
Bayağı kalıyor abi. Tek atıyor.
Buradan değil diğer taraftan. Dön baba. Dön baba buradan. Evin önüne dön. Yolu oradan biliyoruz. Ay ağzına tüküreyim seni. Cadı kere senin içine sıçsınlar hemen.
<laughs> Bir fare daha geçti önümden.
<laughs> Ha geçiyorum ben. Heh sen, sen de gördün. Selamlar. Ulan burada gül varmış ya. Ya şimdi gidip makası nereden bulacağım ben orada ya?
Ananı avradım. Ya ya valla var ya.
Abi bu çıldırdı çıldırdı.
Ya ben bir şey demiyorum ya.
Oğlum ben buradan nereden gideceğim?
Bak anahtarla şey alsana buraya.
Aldım.
Var ya onları alırken vurdu abi beni.
Lan ya şuradan gülü kopartamıyoruz.
Aygül sen nereden düşürdün?
<unintelligible> Benim peşimde. E, kaldı ya.
Gençler bu iyice şey yaptı ha. Her tarafa yetişiyor.
Azdı. Azdı bu.
Lavuk.
Ya iki tane kalmış biraz.
Burada, burada abi. Burada burada bak. Ben alırım şimdi onları.
Bizim
Apo ben burada ölmüştüm değil mi ya?
Abi ben,
gül bulmamız lazım.
Ananı avradını, bu ne lan sürekli? İçine tükürdüğüm ya.
abi ben bir fare olmuşum.
Abi bu sürekli...
Tek ben mi kaldım şimdi?
Evet.
Yo.
Nuri öldün mü bütün oyun?
Ben normale döndüm.
Ha tamam.
Abi bu niye bu niye sürekli bu mezarlıkta sürekli vuruyor?
Tamam.
<laughs>
Ah.
Abi ben pense alamıyorum gül almak için ya.
Abi işte ben de makası orada mezarlıkta düşürdüm. Bu sürekli orada vuruyor. Vay arkadaş ya.
E ben şimdi gül bulamıyorum.
Sağ ol Apo ya. Teşekkür ederim.
Anahtarı buldum. Pense gitmiş.
Penseyi ben aldım.
<laughs>
Bir tane ama senin kim bilmiyorum.
Benim kitabı o kadar taşıdım oraya.
Yok lan ben taşımıştım anahtarla da.
Yok yok şimdi doğru yoldayım.
<laughs> Oradan sonrasını ben taşıdım kardeş. <laughs>
Sen nerede düşürdün penseyi?
Vay arkadaş ya.
Oğlum ben öyle öyle taşıdım oraya gelene kadar ya.
Oğlum Nuri bu güller nerede ya? Ben gül bulamıyorum hiç.
E, ağaçlardan koparacaksın işte.
Abi.
Bilmiyorum, ben de gezdim bayağı.
Allah aşkına.
Kanka sen pensi nerede düşürmüştün? Oraya gideyim.
Abi ben mezarlığın orada düşürdüm ya.
Ya burada burada var. Burada var pense. Şeyde var. Bebeklerin orada var pense.
Tamam geliyorum hocam.
Oradaki makas benimdi ya.
Ben dışarı düşürmüştüm onu almışsınız abi.
Vallahi oradan alabilirsen iyi Aygün. Mezarlığın orada sürekli vuruyor lavuk.
Bak, makas buldum mu? Yolun ortasında bir tane makas buldum. Nuri.
Bende anahtar var.
Bak makas nerede biliyor musunuz? Tam bu köpek kulübesi var ya. Köpek kulübesinin kapısını açmış gibiyiz. Orada. Tam onun önünde bir makas var.
Apo çok korkuyorum.
Ben nasipse
A- al kaç al kaç.
evet gülü aldı benden.
Ağzına tükürdüm.
Duydunuz mu enişte Aygün? Bu köpek kulübe köpek kafesi var ya.
Ney ney ney?
Köpek kafesinin önünden bir beş metre ileride makas var. Makas alın.
Abi ben makas aldım mezarlıktan. Gül arıyorum şu an.
Tamam, köpek kulübesinin orada yine var. Gül de var.
Ama çok saçma bu.
Allah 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 Allah.
Ağzına tüküreyim. <laughs>
Oğlum bu nasıl bir ses ya?
Beyler bir tane kaldı hadi.
Tamam dur, bebek arıyorum. Ben bebek buldum. Aldım ben onu.
Abi gül arıyorum gül.
Tamam. Bir tane kaldı gözünü seveyim.
Oğlum bile kovalıyor ya. Gülüm gitti. Nuri gülüm gitti. İnşallah beni bir daha yakalamaz.
O bebeği yapıştır yeter.
Abi bakalım daha. Şu an yer altına girdim. Hadi. Hadi.
Sana var.
Bırak peşimi. Hadi bırak.
Ananı
Aha biri
Abi şu an
avradını ağzına tüküreyim.
yakalandı. <laughs>
Aygün bendim o önündeki.
abi şu an yapıyorum.
Ağzına tükürdüm ya.
Ya, yapıştır.
Ya makas var burada makas. Neredesiniz? Evin önünde hemen makas var.
Bitti abi. Oyun, oyun C C C C C C C. Bitti bitti. Yo bitmedi.
O zaman
Yok lan. Bir tane daha var.
Bitirin mi oyunu ha?
Yakalıyorum.
Bitirin mi oyunu?
Bitir bitir bitir.
bitir bitir.
Ömer orada yakalıyor bu arada.
Bitir tabii oğlum. Aha geliyor.
Kardeşim bitti S. Allah senin belanı versin. Allah'ın
<laughs>
Ömer evden çık hemen.
belası seni.
Hemen evden çık Ömer.
Ben yakalandım.
Öldüm.
Tamam sıfır oldu.
E sıfır oldu. Bitti oğlum. Ben ne söylüyorum bittikten sonra?
Karıyı bulacağız o zaman şu an.
Daha ka- cadıyı bulmadın ki.
Allah'ın belası ya. Son, son anda beni öldürdü ya.
Hı?
Hı?
Şerefsiz ya.
I am waiting for you to bring the witch to the
Cadıyı mü- minibüse
Dediğim
van.
getirmeni bekliyorum.
tamam.
Emredersin.
Nerede o?
Yanlış gidiyorum yine ya.
Aşağıda herhalde.
Her defasında yanlış gidiyorum şu yolda. Ya Allah'ın cezası ya.
Aşağıda derken
Kaç kere öldürdü beni.
bebeği çaldı benden ya.
Oyun sıfır diyor. Hala bitmedi mi?
Abi cadıyı bulup minibüse götüreceğiz de. Neyini anlamadın? Nerede cadı? Evin içinde cadıyı bulmamız lazım.
Aha birisi bulmuş.
Bulmuş mu?
Bu kim lan? Böyle bir şeyle, siyah bir şeyle geziyor.
Allahu Ekber, o ne lan? Gel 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 getir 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 getir. Getir baba.
Bulmuş mu?
Bulmuş bulmuş, gel gel.
Gel gel.
Ses çıkarmıyor Nuri. Gel baba gel baba böyle.
Ulan Nuri. <laughs>
Gel baba böyle. Baga girsin yine oyun.
Sırtlamış karıyı götürüyor.
Baga girsin yine oyun.
Abi ne? Geleyim mi?
Nerede?
Gel gel kardeş gel.
Abi yok mu yakmamız falan yani?
I am waiting for you to bring the witch to the van.
Allah aşkına gel de bitsin şu lanet oyun gel. <laughs>
Bu benim tek başıma alacağım bir karar değil. Arkadaşlar.
Oğlum neredesin? Neredesin Nuri?
Bak yaktırmazsın diye söylemedim o kadar.
Arabanın oradayız, arabanın orada gel.
Doğduğumuz yer mi?
Evet evet doğduğumuz yer gel.
Yok arabayla geldiğimiz yer.
Bulamadım.
Abi binanın binadan çık.
Tamam buldum.
Hı.
<laughs>
Gel baba gel baba gel baba böyle. Aa fare şeklinde geliyor.
Kardeşim ben hayatımı bundan sonra fare olarak devam etmek istiyorum.
<laughs>
O yüzden böyle geldim. Şey bekle.
R hakkı var mı farelerin?
Ilgini bekle. Ilgini bekle.
Farelerin R hakkı var mı?
Abi ben
Nice. You captured the witch.
Oh be.
bundan sonra fareyim abi.
Let's go.
Bu hayatımı bundan sonra fare olarak devam ettireceğim. Gizli game.
E ne olacak şimdi?
There she is. She has to be one of the strongest entities we've ever captured.
Hah, bunu da buraya kapattık.
We've prepared several dolls and keep her weakened. We are going to need a few more people to keep the headquarters secured.
Eee.
We will contact you when we need you.
Lavuk seni.